Forskolin, alfa lipoik asit ürettik. Alfa lipoik asit. Hacı abi, alfa lipoik asit rica edeyim. Ve Ormus İYT. Ormus İYT. Alfa lipoik asit Forskolin ile ilgili sayfaya baktıysanız görmüşsünüzdür. Forskolin ile ilgili güzel bilgiler paylaştım Facebook'ta. Çiçeği. Forskolin metabolizmayı hızlandırıyor. Yağ yakıyor. Naneye benzeyen bir bitki. Bunun destilasyonla damıtılarak elde edilen ekstraktı. Destilasyona damıtılarak elde edilen ekstraktı. Ha, okey. Teşekkürler. Beyefendi Hazretleri. Beyefendi Hazretleri değil. Aha. <coughs> Diğer mi? Hı? Oh maşallah. Çok zeki. Alfa lipoik asit, forskolin ve alfa lipoik asit ikisi de zayıflatıcı. İkisi zayıflatıcıysa alfa lipoik asitle forskolin zayıflatıcı ise Ormus İYT'nin burada işi nedir diyeceksiniz. Ormus İYT bazı insanlar kilo alıyor, kilo veremiyor. Su içsem bile yarıyor diyor. Sebebi nedir? Tiroid bezi çalışmıyor. Hipotiroid. Hipotiroid yani tiroid bezi yeterlince çalışmazsa, hormon salgılamazsa ne olur? Tiroid bezi hormon salgılamazsa ne olur? T3, T4 metabolizma yavaşlar. Metabolizma yavaşlarsa ne olur? Mide asidinin kalitesi düşer. Karaciğerin salgılamış olduğu safranın kalitesi düşer. Pankreasın salgılamış olduğu enzimler, ince bağırsağın salgılamış olduğu enzimler, bütün enzimler sindirim sistemlerin kalitesi düştüğü için kişi yediğini içtiğini sindiremez, sindiremediği gıda artıklarını oraya buraya depolar. Kilo sorunu çıkar. Metabolizma yavaşladığı için enerji üretimi azaldığı için kişi sürekli üşür. Çok hassastır. Bir, kilo alır.
2. Üşür, çok hassastır. 3. Yediklerini sindiremez. Sindirim problemleri yaşar. Zamanla hafıza, unutkanlık sorunları başlar vesaire vesaire. Yani yan etkisi çoktur. Ha burada forskolin 1. Ne yapıyor? Metabolizmayı hızlandırıyor, yağ yakıyor. Yağ yakıcı. 2. İdrar yolları enfeksiyonuna karşı etkili. Alerjiye karşı etkili. İrritabl bağırsak sendromunu karşı etkili. Kan pıhtılaşmasını önleyici. Yani kan sulandırıcı gibi. Kalbi güçlendirici. Kalp damarlarını güçlendirici. Ağırlı adet görmeyi önleyici. Efendim, iktidarsızlığa karşı etkili. Eksema, sedef, akne, liken, liken planus gibi cilt hastalıklarına karşı etkili. Astıma karşı etkili, uyuyamama gibi. Vesaire vesaire. Yani yan faydası var. Bunun haricinde birçok yan faydası var. Sadece kilo problemi değil. Ha, bizim bununla ilgili çok güzel çalışmalarımız oldu. Bunlardan birisi bas gitar mı diyorlardı bunu? Bas mı diyorlardı gitarist? Gitaristin yanında böyle davul çalan ne diyorlar? Hı? Bas mı? Trompet çalıyor işte. Neyse ben bilmiyorum ya. Trompet herhalde. Böyle çiğ çiğ şeyler çalıyor. Bu arkadaş pandemiden 7 ay önce bize gelmişti. 180 kilo. Asansöre zor sığıyor. <laughs> Merdivenlere zor çıkamıyor. Zor gelmişti buraya. Biz ona Forskolin seti verdik. Kullandı, kullandı, kullandı. 180 kilodan 110 kiloya düştü. Ama araya pandemi girince sahnelere çıkamaz hale gelince maddi imkansızlıktan bırakmış. 110 kilo verdi. 70 kilo verdi, 110 kiloya düştü. 70 kilo. Dedi ki pandemi biter, tekrar sahnelere çıkarsam param olunca tekrar başlayacağım. 70 kiloya kadar düşecek. 60 kilo daha vereceğim. 50 kilo daha vereceğim dedi. Yok pardon, 40 kilo. Evet. Bir de Kayseri'den Ulviye Hanım 5 ayda 40 kilo verdi. 118 kilodan 78 kiloya düştü. 118'den 78 kiloya düştü. Bir de burada Hava Hanım var. O da 160 kilodan tam 60 kilo vermiş. 6 ayda ortalama 10 kilo veriyorlar maşallah maşallah. Abi, Ulviye Hanım az vermiş. Ayda 8 kilo vermiş. Ama ortalama 10 kilo, 8-10 kilo. Hava Hanım bir kolunda kızı, bir kolunda oğluyla zor gelmişti. Merdivenleri çıkamamıştı. Bir iki merdiven. Ondan sonra asansör var, orayı bile şey yapamamış. Zorlanmış. 160 kilodan 100 kiloya düşmüş. Doktora demiş ki mide ameliyatı yapalım, mideyi küçültüm. Ya zaten zayıflamış. Ne yapmak istiyorsun sen? Kadın zaten 6 ayda 60 kilo vermiş. Demiş ki yine de biz ameliyat edelim. Bütün derdi para. Tövbe estağfurullah. Forskolin dünyada en ideal zayıflatıcı. En ideal. Yani etkisi de yok. Ama tabii ki Forskolin sadece Forskolin içermiyor. Bizim üretmiş olduğumuz bu ürün Forskolin dünyada benzeri yok. Forskolin ne içeriyor? Forskolin Kolois ekstraktı. Forskolin'e kolois ekstraktı demiş, yazmış. Forskolin ekstraktı, funda ekstraktı, kiraz sapı ekstraktı, avokado ekstraktı, maydanoz ekstraktı, tarçın ekstraktı, sinameki ekstraktı, garcinia ekstraktı. Garcinia cambogia. Garcinia cambogia. Bu da Kamboçya'da yetişen bir meyve, elma büyüklüğünde portakal gibi, limon gibi turunçgillerden. Fakat limondan farklı olarak sitrik asit değil, hidrositrik asit içerir. Hidrositrik asit. İsteyenler PubMed'den bakabilirler. Yani bizim söylediğimiz belge bilgiye dayanır. Bazıları gibi sallama yok. <laughs> Sallıyor da sallıyor. Bazı Profesör Doktor X. Ben dedim doğru. Öyle bir şey yok. Ben de bir acayip kulum. Bir fakir kulum. Her türlü hata yapabilirim.
Antifungal. Forskolin aynı zamanda antifungal. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Karaciğer temizleyici diyor. Tövbe estağfurullah. Ben neler söyledim, neler çıktı daha. Forskolin'e PubMed'den bakıyorum. Birleşimdeki etken maddeler antifungal, yani mantar yok edici. Bağırsaklarda, idrar yollarında vesaire. Aynı zamanda karaciğeri güçlendirici. Hepatik peplazi. Efendime söyleyeyim. Evet, metabolizmayı hızlandırıcı. Vesaire vesaire. Çok güzel. Yani güzel çalışmalar var. Garcinia, bir de Garcinia bakalım. Garcinia Cambogia. Garcinia Cambogia ile ilgili 207 klinik araştırması yapılmış. Garcinia'nın zayıflatıcı özelliği klinik araştırmalar belgelenmiştir. Ne diyor? For weight loss. Kilolardan kurtul. <laughs> Profesör Doktor Stoshi Haber, Omar Awad, April Phillips, Andrew Park, Tam Min Pham. Tövbe estağfurullah, isimlere bak. Hidrositrik asit yağ yakıyor. Tüketmiş olduğunuz gıdalardaki şekerin yağ dönüşmesini önlüyor ve yağ yakıyor. Garcinia Cambogia ile ilgili yapılan klinik araştırmalarda içermiş olduğu hidrositrik asitle ilgili çok detaylı bilgi vermiş. Şeker hastaları, pankreatite karşı etkili diyor. Vay, yeni bir çalışma. Wunderschön, çok güzel, muazzam bir şey. Maşallah. Hidrositrik asit. Bu limondaki sitrik asitten neredeyse 50 kat daha güçlü. Zayıflatıcı. Detaylı bilgi isteyenler bakabilirler. Garcinia Cambogia, Forskolin, gerekli bilgiler var. Ha, bizim üretmiş olduğumuz Forskolin Ali Baba'ya bakıyor. Ali Baba diyor. Amazon'a bakıyoruz. Ne yapmışlar? Bizim ürünlerin muadili. Adam ne yapmış? Sadece Forskolin Allah Allah. Sadece forskolin koymuş. O da ekstraktı mı tozu mu onu da yazmamış. Sübhanallah. Ha. 500 miligram eşittir 100 miligram ekstrakta diyor. Otunu, tozunu koymuş. <laughs> Vay vay. Amerikalı demek eşittir sahtekar demek. Tövbe estağfurullah. Ben demiyorum, burada adam diyor. PubMed, şimdi Amazon'a siz de bakın. Forskolin yazın çıkar. Adam başka bir firma Forskolin Root Extract demiş. %40'ı ekstrakt, gerisi toz koymuş. Tövbe tövbe. Evet. Gökçek, kaliteden taviz vermiyoruz. Bir, iki güçlendiriyoruz. Nedir? Forskolini garcinia, funda, kuşkonmaz, maydanoz, efendime söyleyeyim, mısır püskülü, kiraz sapı gibi bitki ekstraktlarıyla güçlendiriyoruz. Zayıflatma değil, güçlendirme. Elhamdülillah. Şimdi ama zayıflama sorunu bazı insanlar buna rağmen zayıflayamıyor. Neden? Orme İYT, iyot. Ormus iyot. Tiroid bezi yeterince çalışmıyorsa, tiroid bezi çalışmıyorsa, hipotiroid ise hipotiroid. Tiroid bezi çalışmıyor. Hipotiroid. Yeterince T3, T4 salgılamıyor. O zaman ne olur? Mide asidinin salgılamış olduğu, midenin salgılamış olduğu asidin kalitesi düştüğü için sindiremez. Bir. Karaciğer salgılamış olduğu safranın kalitesi düşer. Yeterli kaliteli safra salgılamış için sindirim yavaşlar. Pankreasın salgılamış olduğu enzim lipaz, amilaz, tripsin gibi enzimler azalır. Sindirim zayıflar. İnce bağırsağın salgılamış olduğu 4 ila 6 litre enzimin kalitesi bozulduğu için, sindirim sistemi çöktüğü için almış olduğu gıdayı yağ dönüştürerek depolar. Çünkü orkestra şefi olan T3, T4 hormonu az. Hormon azalırsa sindirim salgılarının kalitesi düşer. Düşerse yediğini içtiğini hazmedemezsin. Vücut su işlemde yarıyor diyor ya vatandaş, bundan dolayı. Hormonal anormallik var. İşte burada ne devreye giriyor?
Ormus İYT. Hipotiroidiniz varsa hipo, yani tiroid bezi yeterli ve kaliteli çalışmıyorsa, hormon salgılamıyorsa hemen git doktor hemen ilaç yapsın, onu kullan ömür boyu değil. Onun yan etkisi çok büyük. Bir sürü tiroid için hap var. Hepsinin yan etkisi çok büyük. Bunun hiçbir yan etkisi yok çünkü doğal. Monoatomik halde.